Çok çalışması lazım.
Evet. Baksana.
Bizimki hep avara iş bunlar.
Yeni analar yükleniyor.
Bu.
Ha nerede analar?
Ulan görmedi.
Yok ki daha biz kafes hazırlıyor.
Adam takılacaktır, kovandan alınacaktır.
Bunları çekme, ayıp olur.
E hani?
Eski kafes bunlar.
Niye? Olsun, ne olacak?
Zaten adamı, zaten adamı çekemiyorlar.
Yok. Ee, sıfır kafes çekersin.
Seni mi çekemiyorlar?
Ee.
İ iyi olanın düşmanı çok olur işinde. Ne yapacaksın?
O.
Biz, biz bunları yaşıyoruz her zaman. Şey Haysem abi.
Değil mi?
Varlığımızı çekemiyorlar gerçi. Sadece <laughs> artık işte yapamıyoruz ama.
Doldur al abi.
Şu poşetleri bu ne, nereden geldi aklınıza koymak?
Bu kek akmasın diye içindeki.
Zaten zorla çıkıyor ya.
Yo, o öyle.
Anayın buradan buraya basacağım şey.
Ha orayı açıyor Yasin şimdi.
Ver.
Ben doldurayım.
Ver abi, o bir tane getir.
O açıyor. Buradan.
Ee,
Sen zaten takacaksın ya. Eski kafes, yeni kafes hiç fark etmez.
e bir daha zımba buradan ha.
En iyisi plastik kafeste.
Tabii canım. Arıyı koyacağım, zımba koyacağım.
Video mu çekiyor?
Ee,
Evet.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Ya bırak, eski kafesi niye çekiyor?
Ne fark eder? Kafes kafes. Biliyorsun benim YouTube kanalım var.
He.
Ya.
Oo.
Sen bu sporu yapıyorsun ya.
Canım.
Ya getirmiş şimdi onu çalışmaya. Çalıştır şimdi onu. Oturmaz.
öyle hasta hasta kurtuluş yok öyle.
Yok.
Öyle.
Ha, hasta hasta ayağı yok.
Asıl sistemi çek.
Bakayım bakayım asıl sistemini çekeyim. Evet, anlatabilirsin Haysem abi. <laughs>
Ya yok bırak ya çek. <laughs>
Neyse heyecan utan utandı.
Habere de ya konuşmuyor. Habere çek.
Seninkileri bilmiyor, merak etme. Seni çekemeyenler, bu kanal çok gizli.
Ha? Kaç tane? on beş tane mi alacaksın daha?
Gizli kanal mı?
Nereden bilecekler benim kanalımı?
Doğru.
Kaç tane getirdi Yasin kafes?
on tane.
Şu sene daha yetiyor buna ya. Var o
Çıkarsa ver Bayram abi ya.
Bir toplayalım on tane çıkarsa ben sana veririm.
Anaarı yüksüğü yapıyor.
Asıl işimiz bundan başlıyor.
Evet.
Yüzük de budur. Ondan sonra yüzüke devam ediyor.
Var ya ne sandım biliyor musun? Makarna sandım bunu, yemin ederim az önce. <laughs> Düdük makarna yok mu?
Ee,
Vallahi makarna sandım. Dedim ki herhalde makarnayı öyle arıyorlar.
Ben de ilk gördüm göre sanmıştım.
<laughs>
makarnaya da benziyor ama.
Biliyorum bunu. Şöyle değil mi?
Aynen.
Şöyle koyuyor. Neyse koymayalım.
İrfan Anacı, iyi topluca.
Oy onu tutur tutur. Getir bir tane.
Tutturayım mı?
Ee,
Ha.
Korkmaz arıcılık, Nihat korkmaz.
Kalıpları da orada.
Korkmaz arıcılık. Nihat korkmaz bıçağı bu.
Bak.
Kendi bıçak mı yapıyor? Tabii.
ver.
Hı.
Ya korkmaz.
Nihat korkmaz. Korkmaz arıcılık.
Ee, o mu yapayım?
Hmm, bak evet.
Bu kendi firması.
Ondan sonra onlar işte ana memesi oluyor.
Firma kendi değil de <clears throat>
Aynen.
Ver koyayım onun yerine sana.
bıçakçıya diyor mesela, kendi ismini veriyor.
He anladım. He, o yapıyor da.
Ben hepsini açtım ya. Bana açıldı. Bıçağı versene.
Alttan da tüpten ısıtıyor. İşte düzenek bu şekilde, evet. Her yerde ana arı var işte böyle. Fiyatı beş yüz T L çiftleşmiş olarak. Ödüm patladı ya. Seni gören de sanar ki.